Hatay'a dönüyoruz. Hatay'da Ahmet Atakan'ın ölümünün ardından halk sokaklara çıktı. Polis müdahalesi gece geç saatlere kadar sürdü. Süphan Toker Hatay'daki son durumu aktaracak. Konuğu da Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Hasan Akyol olacak ve Hatay'da yaşananları birlikte değerlendirecekler. Hatay dün gece sonrasında neler yaşandı Hatay'da Süphan, gece boyunca izlenimlerini ve gün içinde yaşananları senden dinliyoruz ve Hasan Akyol sürecin başından beri olayları takip eden isim, onun değerlendirmeleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Dün gece saatlerinde müdahale vardı. Bunları canlı bir şekilde ekranlarımızda yansıtmıştık. Gündüze kadar da yayınlanan videolar tartışıldı. Burada Armutlu Mahallesi'nde videoların tartışılması söz konusuydu. Esnafın elinde ki görüntüleri jandarmanın alması tartışılıyor şu anda. Görüntülere açıklık getirilmesi tartışılıyor ama daha deminki haberde sadece mezarı başında anılmıyor Ahmet Atakan. Daha deminki haberde izlediğimiz gibi. Burada onun için Armutlu Mahallesi'nde yapılan mezar içinde, anıt içinde, düzeltiyorum, anıt içinde başında anılıyor ve o ananlardan bir tanesi de Hatay Milletvekili, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Hasan Akyol süreci başından beri takip etti. Birçok paylaşacağı bilgi var, hemen kendisine dönüyoruz. Yayınımıza hoş geldiniz Hasan Bey.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Dün çok sert bir müdahale vardı. Hayatını kaybeden Ahmet Atakan'a tepki olarak insanlar Armutlu'ya çıktı. İlk önce bir başsağlığından sonra da bu müdahaleyi değerlendirir misiniz?
Şimdi öncelikle Hatay başta olmak üzere tüm halkına en içten dileklerine başsağlığı diliyorum. Ahmet Atakan kardeşime de Hakk'ın rahmetine kavuştuğu için nur içinde yatsın diyorum. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Yalnız Ahmet arkadaşımla birlikte, Ahmet kardeşimle birlikte Hatay'ın bu kaçıncı acısı ona bakmak lazım. Baktığınız zaman 17 tane Reyhanlı sınır bölgesinde, 53 tane Reyhanlı'da, 3 tane gezi olaylarından dolayı. Yani Hatay doydu artık acıya. Hatay artık acı yaşamak istemiyor. Hatay insanını kaybetmek istemiyor. Bu bizim bardağı taşıran son damlamızdır bu. Ben tekrar tekrar Allah rahmet eylesin diyorum. Nur içinde yatsın diyorum ben. Dünkü olaylara gelince insanlar bir gencini kaybetmiş. Bu ilk genci değil. Deminden beri saydığımız gibi 53, 17 ve 3. İnsanlar artık sabrı taşmış durumda. Acısını dışarıya haykırmak için dün sokaklardaydı insanlar. İnsanlar kimseye isyan etmiyordu. İnsanlar kendi benliklerini yansıtamadıklarına, kendi özgür iradelerini yansıtamadıklarına isyan ediyordu. Dün bunun için sokaklardaydı insanlar. Ben size soruyorum. Bu sokaktaki insanlar ekmek mi aldılar, aş mı aldılar, para mı aldılar, ne aldılar? Hiçbir şey almadılar. Bu insanlar kendi özgür iradeleriyle şu yüreklerinden geldikleri için sokaktaydılar. Siz bu insanlara müdahale ediyorsunuz.
Bu insanın üzerine gaz sıkıyorsunuz. Bu insanların üzerine tazikli su sıkıyorsunuz. Bu hangi insanlığa sıkar? Bu hangi adaba sıkar? Bu hangi kanunda vardır? Hangi yasada vardır? Bir önce bana bunu anlatsın. Bu da yetmiyormuş gibi. Bu insanların temsilcileri olan biz 3 tane milletvekili, bir de Tunceli'den gelmiş Hüseyin Aygün kardeşim, 4 milletvekili bu insanları ikna etmek için, bu insanların acılarını paylaşmak için, bu insanların yanına gelmek için yoldan geçerken utanmadan, sıkılmadan emniyet güçleri halk tarafından seçilmiş onların temsilcileri 4 milletvekillerine tazikli su sıkmaktadırlar. Bu kabul edilir bir şey değil. Ben bunlar hakkında şikayetlerimi bulunacağım. Çünkü dün ben yediğim sudan zerre kadar gocunmadım. Eğer bu vatandaşlarım yiyorsa o suyu ben de yerim. Bu arkadaşlarım taze biber gazını yiyorsa ben de yerim. Ondan zerre kadar zerre kadar gocunmadım. Benim gocunduğum dün şuydu. Seçilmiş temsil hakkı bir milletvekiline yapılan harekettir. Yoksa o sudan ıslandığımdan dolayı değil. Ve bunu şiddetle kınıyoruz. Bunu şiddetle kınıyoruz. Bu işin takipçisi olacağız. Biz şunu diyoruz. İnsanlar özgür iradelerini özgürce ifade edecekler. Bunu engellemeye kimsenin hakkı yoktur. Bu sokaktaki insanlar ne yapmakta? Birilerinin malına mı gasp etmekte? Birilerinin dükkanına mı girmekte? Bir şey mi ifade etmekte? Sadece ülkenin şu anda bulunduğu duruma isyan etmekte. Kaybolan Türkiye Cumhuriyeti değerlerinin tekrar tekrar kazanılmasına savaşmakta. Ne istiyor bu insanlar? Komşu ülke, dost ülke, Suriye ile akrabalık ilişkileri olan dost ülke Suriye ile kardeşçe yaşamayı, savaşa hayır diyor. Başka bir şey istediği yok. Sonuna kadar takipçiyiz, sokaktayız. Ölsek de sokaktayız, kalsak da sokaktayız.
Peki Ahmet Atakan'ın hayatını kaybetmesiyle ilgili sizin bildikleriniz nelerdir? Hem adli tıp raporu hem de esnaftan alınan görüntülerle ilgili ne diyebilirsiniz şu anda?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ahmet Atakan hayatını kaybetti. Benim için gerçek söylüyorum. Hayatını kaybedecek çok önemli değil. Ha, düşerek öldü, şu yaptı, bu yaptı. Sonuçta bir genç insan hayatını kaybetti. Yani bu düşse de bunun sebebi nedir? Araba da çarpsa bunun sebebi nedir? Sorun burada bu olayların olması, polisin müdahale etmesi ve bu müdahale sonucu bir gencimizin hayatını kaybetmesi. Öncelikle dikkati buraya çekiyorum ben. Ha, Ahmet Atakan'ın ölüm şekline gelince ben Ahmet Atakan'la ölümünden hatta Akdeniz Hastanesi'nden Devlet Hastanesi'ne taşınırken başlamak üzere 2,5-3 saat onun cesediyle baş başa kaldım. Yan yana kaldım. Cesedini baştan aşağı inceleme imkanı buldum. Ha, ben bir hekim değilim. Bir otopsi yapacak gücüm yok. Ama bir insanım, bir görselliğim de var. Görsellikte gördüğüm kadarıyla dünkü ifadelerim de bu yöndeydi. Vücudunda herhangi bir çizgi, çizilme, sıyrılma yoktu. Fakat kulağının arkasında 6 santimlik derin bir yara vardı. Ve Arka kısımda çok büyük çatlak vardı. Arka kısımda. Ha. Şimdi bunlar bizi Ahmet'in yukarıdan düşmediği konusunda meyillendirmişti. Fakat akşam kasetleri seyrettikten sonra o kasetlerde kimse bize getirip gözümüzün içine sokmadı. Biz çünkü doğruyu bulmaya hedefliyoruz. Biz provoke etmiyoruz. Biz doğru neyse vatandaşımız onu bilsin, onu görsün istiyoruz. Dün biz HRT'de bir program yapmasından önce arkadaşlarımız bir görüntü gördüklerini bize bildirdiler. Biz görüntüleri incelediğimizde Ahmet kardeşimin yukarıdan düştüğünü gördük. Net gördük. Ha, ve bu konuda artık iknayız. Ahmet kardeşim bu binanın üst katından düşerek yaşamını yitirdi. Ha, ama orada dikkati şuna çekmek istiyorum. Ahmet'in düşüş şeklini seyrettiyseniz, izlediyseniz bir patates çuvalı gibi düştü. Yani hiçbir hareket yoktu. Kendini kollayacak, kendi düşen bir insan ayağını açar, elini açar, ayağı bir hareketlerde bulunur. Yani bir reaksiyon gösterir. Bu insanın içinden gelen bir şeydir. Ama Ahmet'in düşüşünde hiçbir reaksiyon yoktu. Düşüşünden yerden yuvarlanışına kadar sanki bir patates çuvalını bırakmışsınız, yukarıdan atmışsınız, yere düşmüş ve yuvarlanarak şu gördüğünüz alana gelmiş. Ha. Dolayısıyla aklımıza şu soruyu getiriyor ki getirmekte de haklı. Demek ki Ahmet yukarıdan düşerken bilinci yerinde değildi. Bilinci yerinde değildi. Bu net. Ha, bilincinin yerinde olmamasının sebeplerini araştırmak lazım. Bilincinin yerinde. Niye? Gaz mı yedi? Kapsül mü yedi? Plastik mermi mi yedi? Veya biri mi itti? Bunların üzerinde durmak lazım. Ha, ben görüntüleri arka arkaya izlediğim zaman bunun gaz olmadığını biliyorum. Ama Ahmet'in kulak arkasındaki yaranın 6 santimlik yarayla Abdullah Cömert'in cesedini incelemiştim ben. Abdullah Cömert'in başındaki yara birebir aynı. İkisinin de şekli aynı. Abdullah Cömert'in başındaki yara niye çıktı? Kapsül kapağı çıktı. Ha, aklıma şu soruyu getiriyor. Demek ki buradan bir yerden buraya yukarı doğru kapsül atıldı ve bu kapsül kapağı isabet etti. Bu isabet sonucu dengesini kaybetti ve bunun dengesini kaybetmesi, bilincini yitirmesi sonucu aşağı düştü.
Bu sizin edindiğiniz verilerle de kendi değerlendirmeniz.
Kendi değerlendirmem. Çünkü tüm belge buna götürüyor. Bakın 22 yaşında alkol almamış, zihinde, bilinçte olan bir adam yukarıda duvarla örülmüş bir yerden düşmez. Ya atlar ya bilincini yitirme, fonksiyonlarını yitirmiş şekilde düşer. Ama normal bir adam, ayık bir adam oradan düşmesinin mümkünatı yok. Mümkünatı yok. Ha, biz bu konu üzerinde duruyoruz. Diyoruz ki iki tane buradan akrep geçti. Geçmeden önce, saniyeler önce kapsül atıldı. Ben kendi görüşüm, yorumum bu yani. Belki bu biber gazından da etkilenmiş olabilir. Ha, oradan aldığı darbeyle bilincini yitirdi. Bakın size bir şey söyleyeyim. Bu açıklamam da şu etkilidir. Dün ben orada köşeye sıkışmış Tazikli suyu yediğim anda tansiyonum düştü ve bir anda kendim düşecek hale geldim. Duvar kenarında. Arkadaşlar benim yardımcım koltuğumun altına geldi. Koltuğumun altına girdi. Yani yerde olmama rağmen tazikli suyla bilincimi yitirmek üzereydim. Ha bu demektir ki bir kapsül veya buna benzer darp edici bir cisim size isabet ederse o kısa süre içerisinde kendi bilincinizi yitirmiş olursunuz. Ve bunun sonucu da düşme olur. Biz bunun üzerinde duruyoruz ve bunun takipçisi olacağız. Çünkü Abdullah Cömert'in de yara aynı şekil, burada da aynı şekil bilinçli düştüğünü ne inanmıyorum. Bilinçaltı düşüş şekli bunu çok açık ve net göstermektedir diyorum ben.
Peki Antakya'nın bu gergin ortamdan nasıl etkileniyor? Yani çok doluyuz dediniz, artık sabrımız taştı dediniz. Bir Suriye ile Türkiye'nin karşılaştırılması durumu da var. Burası sürekli olarak gerginliğe sahne oluyor. Bunu neye bağlıyorsunuz? Bu kadar sert müdahaleleri neye bağlıyorsunuz?
Şimdi şunu söyleyeyim.
Ne hedefleniyor?
Bir defa Hatay'ın diğer illerden çok farklı bir yeri var. Hatay hep neyle övünüyor? Yüzyıllardır Alevisiyle, Sunnisiyle, Kürdüyle, Türküyle, ne bileyim gayrimüslimiyle kardeşçe yaşamasıyla ün salmıştır. Ve yaşam standartları yaşanabilir şehirler sıralamasında Hatay her zaman ilk 20'de olmuştur. Şu an sıralamada kaçıncı biliyor musunuz? 61. yaşanılabilir il düzeyine düşmüştür. Şimdi Hatay'ın çok farklı özellikleri var. Bir tanesi bu. İkincisi Hatay'da yaşayan tüm Alevi'nin de Sunni'nin de Suriye'de akrabaları var. Kardeşlik ilişkileri var. Şimdi bu nedenle Hatay Suriye'ye yapılacak müdahaleden veya Suriye'ye karşı Türk hükümetinin takındığı tavırda en büyük tepkiyi veren il Hatay'dır. Ve hükümet de şunu biliyor, şuna inanıyorum. Başbakan Tayyip Erdoğan zaten bir tane amacı var. Bu ülkeyi böl, parçala, dağıt. Böl, parçala, dağıt. Ha, bunun için en kolay, en güzel yer neresi? Hatay. Niye Hatay? Suriye'ye komşu. Niye Hatay? Hatay'da yaşayan insanların akrabaları orada. Ben bu fitneyi sokarsam Hatay'a, bu ayrımcılığı sokarsam Hatay'a, Hatay'da bir parçalama olur. Suriye olaylarının etkisi Hatay'a yansır ve ülke ülke dağılır, parçalanır. Size bir şey soruyorum ben. Başbakan Tayyip Erdoğan'ın yaklaşık 3 yıldır Suriye olaylarının başlangıcından itibaren bir tane demeci var mıdır bir bütünleştiricilik adına? Yok. Bakın Reyhan'da 53 vatandaşımız öldü. 53 Sunni vatandaşımız diyor. O adama ben soruyorum. Birazcık araştırsaydın o ölenler içinde Alevi kardeşlerimizin olduğunu da görürdün. Bu kadar beyni dik bir şekilde giden bir adam amacı Hatay'ı parçalamak ve Türkiye'yi parçalarken Hatay'ı pilot bölge seçmek.
Hatay pilot bölge. Çünkü Hatay'da çıkacak bir parçalamanın kıvılcımı tüm Türkiye'ye çok kolay, çok kolay yansıyacak. Eğer bu ülkenin parçalanmasını istemiyorsanız siz bir başbakan olarak bu şehrin bir bakanı olarak Sayın Sadullah Ergin, 4 tane AKP milletvekili, işte bir gencimiz öldü. Sonuçta ölen bu genç bir Alevi gencimiz değil. Bu bir Türk vatandaşı bir genci. Türk halkı bir genci. Niye bunun cenazesine gelmiyorsun? Niye bunun başsağlığına gelmiyorsun? Niye bununla ilgili tek kelime konuşmuyorsun? Şimdi bakın, ben size açık ve net bir şey söyleyeyim. Bizim baktığımız pencereden bakmıyorlar. Biz bu memlekette yaşayan Alevi, Sunni, sağcı, solcu hiç ayrım etmeden bize ihtiyaç duyan herkese kolumuzu uzatıyoruz. Herkese kolumuzu uzatıyoruz. Peki o ne yapıyor? O bakmıyor bile. O bakmıyor bile. Bakın ben geçen gün kimi ziyaret ettim biliyor musunuz? Ben AKP belediye başkanı, tutuklanan AKP belediye başkanı ziyaret ettim. Niye? Zor durumda. Ona da elimizi uzatırız biz. Bizim için partisi önemli değil. Bizden kim ihtiyaç duyuyorsa bize öldürürüz. Ona elimizi uzatırız. Peki sen ne yapıyorsun? Burada senin 3 tane gencin yaşamını yitirmiş. Bir gün başsağlığına geldin mi? Bir gün bununla ilgili bir basın açıklaması yaptın mı? Sen bu Hatay'ın bakanısın. İşte tüm bunu doneleri göz önüne döktüğümüz zaman AKP iktidarının bu ülkeyi parçalamak için ant içtiği ve emperyalist güçler tarafından, Amerika tarafından yönlendirildiği ve bu görev verildiği, Amerika'nın taşeronluğunu yaptığı ve bu taşeronluk görevini bu ülkeyi parçalayıncaya kadar devam ettireceğini umuyor. Ama biz bu vatandaşlarla, bu halkla, biz milletvekilleri olarak Hatay'ı, başta Hatay olmak üzere bu ülkeyi parçalattırmayacağız. Bir şeye dikkatinizi çekerim. Bakın, bu kadar açıklamalara rağmen, bu kadar tepkilere rağmen, bu kadar gezi olaylarının başlangıcından yaklaşık 50-55 gün geçmesine rağmen, bu kadar provokaya rağmen hiçbir yerde Alevi Sunni ayrımcılığı ilgili tek kelime duydunuz mu? Duyamazsınız ki. Onlar parçalamaya çalıştıkça bu toplum tek yürek oluyor, bu toplum tek birlik oluyor. Güçleri yetmeyecek. Onlar dağıtmaya çalıştıkça bu toplum kenetlenecek. Birlikteliğini sonuna kadar koruyacak. Biz bu toplumun azimine, dayanma gücüne ben gerçekten aslında kardeştir. He, kardeştir. Biz bu topluma inanıyoruz, güveniz, parçalanacaktır. İşte bu. Biz mi çağırdık? Kardeşlerimizi biz mi çağırdık buraya? Hayır. Ben bir Sünni milletvekiliyim. Bakın, ben bir Sünni milletvekiliyim. Neredeyim? Buradayım. Eylemlere bakarsanız gelenlerin içerisinde Sünnisi de var, Kürdü de var. Bunu sen Tayyip Erdoğan görmüyorsan ben senin gözün içine sokarım onu, sokarım, sokarım. Suriye müdahale olmayacak.
Kesinlikle olmayacak. Ben iddia cesaret edemez. Onda o yürek yok ki. O yüreği kazandığı gün karşımıza çıksın. Muhatabımız değil Tayyip Erdoğan bizim. Biz ondan bizimle görüşebilmesi için öyle arkamızdan konuşup benimle görüşebilmesi için, diğer arkadaşımla görüşebilmesi için önce adam gibi yürek lazım ondan. Adam gibi yürek lazım. Çıksın istediği ortamda, istediği platformda, istediği şekilde oturup konuşmaya hazırız. Tartışmaya hazırız. Bizi Suriye konusunda ikna etsinler, biz yanındayız. Edeceğiz yani.
Yayınımızda Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Hasan Akgöl vardı. Yurttaşlarımız tabii kişisel bir takım hakarete varabilecek bazen sloganlar atabiliyorlar. O kendi tepkilerini koyuyorlar. Biz kişisel hakaret hitap eden sözlere katılmıyoruz ama demokratik tepkilerine katılıyoruz tabii ki. Size Ahmet Atakan'ın hayatını kaybettiği anıtın önünden seslendik. Şimdi Hatay'dan aktaracaklarımız bu kadar. Gün içerisinde diğer gelişmeleri size aktaracağız. Bir ricamız var. Ahmet Atakan'ın abisi Süleyman Atakan olayla ilgili kendi yöntemleriyle bir soruşturma yürütüyor burada. Çünkü artık güven sarsılmış durumda, hem adli makamlara hem de diğer mercilere güven sarsıldığı için Antakya'daki yurttaşlarımıza ellerindeki belgeleri Süleyman Atagün'e iletmelerini ve ulusal kanala iletmelerini rica ediyoruz. Yurttaşlar bu konuyla ilgili bize çok yardımcı oluyorlar. Teşekkür ediyoruz ve Süleyman Atakan'a da iletmesini istiyoruz. Eğer önümüzdeki saatlerde ailesi bizi kabul ederse taziyede de onların yanına gideceğiz. CHP milletvekili Hasan Akgöl de bizle beraber gelecek. Orada olacağız. Gün içinde aktarmaya devam edeceğiz. Evet Hasan Can Karadut, şu an sözü sana bırakıyorum.
Evet Süphan Toker, Antakya'da sıcak noktada anlaşılan o ki Sayın Milletvekili'nin konuşması sırasında çevrede toplanan yurttaşlarımızın da hala pek öfkesi ve bu konuya tepkisi.